Çift kişilik nevresim takımı, 240 lira. Goldmaster çok amaçlı elektrikli pişirici, 40 santim boyutunda, 600 lira fiyatı. Ahşap kulplu metal tepsi, 51 santim boyutunda, 179 lira fiyatı. Philips 50 inç Ultra HD Smart LED TV, 3 yıl garantili, 9499 lira. 12 adet kendinden kaşıklı cam baharat seti, 399 lira fiyatı. 7'li porselen baharatlık, 240 lira fiyatı. Fırın seti, içerisinde 2 adet büyük tencere tutacağı ve çift fırın eldiveni bulunmakta, toplam 80 lira. Teflonlu ve delikli pizza tavası, 26 santim boyutunda, 20 lira. 18 parça desenli porselen yemek takımı, 685 lira. Mutfak masası, sizler için tek tek ölçülerini yazdım, 499 lira. Üçlü dikdörtgen kulplu hasır sepet, 95 lira. 6 adet etiketli bambu kapaklı cam baharatlık, 35 lira. Çift kişilik pamuklu nevresim takımı, 180 lira fiyatı. Ortopedik yaylı yatak, 90 x 190 santim ölçülerinde, 380 lira. Granit tava ve grill seti, ikisi bir arada toplam 199 lira. Lava döküm yuvarlak tencere, 24 santim boyutunda, 560 lira fiyatı. Çelik makarna süzgeci, 22 santim boyutunda, 40 lira. Döküm ızgara tava, 25 santim boyutunda, 350 lira. Altılı kase takımı, toplam 75 lira. Ahşap kulplu metal tepsi, 51 santim boyutunda, 179 lira fiyatı. 20 parça kutulu çeyizlik bornoz seti, 299 lira. Pamuklu ve çift kişilik nevresim seti, 180 lira fiyatı. 4 bölmeli tezgah üstü kaşıklık, 45 lira. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta A101 marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. 3 parça granit kek seti, içerisinde 1 adet dilimli, 1 adet yonca ve 1 adet tat kek kalıbı bulunmakta, toplam 95 lira fiyatı. Çift taraflı ve soft yorgan, 450 lira. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Dijital baskılı koridor halısı, 100'e 200 santim ölçülerinde, 245 lira. Altılı desenli pasta tabak seti, toplam 60 lira. Philips 50 inç Ultra HD Smart LED TV, 3 yıl garantili, 9499 lira. Gümüş renkli ve zirkon taşlı kolye, küpe ve yüzük seti, toplam 55 lira.
Ahşap pizza tahtası, 28 santim boyutunda, 20 lira. Kili banyo paspas seti, toplam 55 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta A101 marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Ahşap standlı altılı baharat seti, toplam 75 lira. Dörtlü banyo havlu seti, 120 lira fiyatı. Emsan 4 parça tencere seti, 530 lira fiyatı arkadaşlar. Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı, 600 lira fiyatı. Ahşap altılı yumurtalık, 35 lira fiyatı. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Kadın cüzdanı, tanesi 85 lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Paşabahçe 8 adet çerezlik kase takımı, toplam 165 lira fiyatı. Altılı el ve yüz havlu seti, toplam 199 lira. Altılı el ve yüz havlu seti, toplam 199 lira. Döküm kek kalıbı, 25 santim boyutunda, 150 lira. 6 kişilik çay fincan takımı, toplam 199 lira. Altılı cam ayaklı yaldızlı şekerlik, lokumluk sunumluk seti, 110 lira. Dalga desenli tül stor perde, 100 x 200 santim ölçülerinde, 60 lira. 2 katlı büyük metal patates ve soğan kovası, 450 lira fiyatı. Küpeli 12 parça 6 kişilik çay seti, 40 lira. Turuncu orkide, 75 santim boyutunda, 180 lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. 12'li muffin kalıbı, 15 lira. Altılı çerezlik ve kahvaltı sunum tabağı, 70 lira. Ahşap desenli ve çizgili, 5'li banyo seti, toplam 140 lira. 18 parça desenli porselen yemek takımı, 685. Altılı farklı renklerde, kadife ve nakışlı çeyiz havlu seti, 125 lira. Emsan balık tavası, 32 santim boyutunda, 90 lira. Lastikli halı örtüsü, 150'ye 230 santim ölçülerinde, 399 lira. Sufle ve fırın kabı, 12 santim boyutunda, tanesi 15 lira. Altılı desenli pasta tabak seti, toplam 60 lira. 6 adet boncuklu sunum kahve seti, toplam 149 lira fiyatı. 7 parça banyo seti, toplam 349 lira fiyatı. Farklı renklerde polosu örgü ipi, tanesi 35 lira. Gül desenli ve standlı baharatlık, 235 lira.
Mermer desenli ikili banyo halısı, 175 lira fiyatı. Emsan 7 parça granit tencere seti, arkadaşlar içerisinde 1 adet tencere, 1 adet tava, 1 adet karnıyarık tenceresi ve 1 adet fırın tepsisi bulunmakta, toplam 950 lira. Üçlü kek kalıbı seti, içerisinde 1 adet yonca, 1 adet baton ve 1 adet fırın tepsisi bulunmakta, toplam 219 lira. 6 parça mutfak bıçak seti, toplam 180 lira. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Emsan balık tavası, 32 santim boyutunda, 90 lira. Fiyatı. Emsan markasına ait 8 parça çelik tencere seti, toplam 950 lira fiyatı. Goldmaster çok amaçlı elektrikli pişirici, 40 santim boyutunda, 800 lira fiyatı. Desenli 18 parça meşrubat bardağı, 110 lira. 2 katlı büyük metal patates ve soğan kovası, 450 lira fiyatı. Dekorlu 12 parça çay bardağı takımı seti, toplam 28 lira. Emsan markasına ait 18 parça tatlı çatalı, kaşık ve bıçak seti, toplam 260 lira. İkili yataklı kanepe, 2400 lira fiyatı. 20 parça kutulu çeyizlik bornoz seti, 399 lira. Çelik makarna süzgeci, 22 santim boyutunda, 40 lira. Fakir markasına ait toz torbasız elektrikli süpürge, 3 yıl garantili, 1980 lira. Altılı tatlı dondurma kasesi seti, 35 lira. Geniş hacimli ve çift askılı bez dolap, 360 lira fiyatı. Çiçek desenli emaye çaydanlık takımı, 260 lira. Yuvarlak tepsi, 35 santim boyutunda, 45 lira fiyatı. 3 adet çok amaçlı dolap içi düzenleyici, her biri 13 litre kapasiteli, toplam 180 lira. Çift kişilik nevresim takımı, 290 lira fiyatı. Açılır ve kapanır sürgülü tabaklık, 75 lira fiyatı. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Karnıyarık tenceresi, 24 santim boyutunda, 220 lira. Altılı tatlı dondurma kasesi seti, 35 lira. Farklı renk ve desen seçenekleri ile masa örtüsü, 120 lira fiyatı. 9 parça granit tencere seti, toplam 650 lira fiyatı. Ortopedik yaylı yatak, 90 x 190 santim ölçülerinde, 380 lira. Fırın seti, içerisinde 2 adet büyük tencere tutacağı ve çift fırın eldiveni bulunmakta, toplam 80 lira. Karaca 6 kişilik çay fincan takımı, 499 lira.
Hasır tepsi, 29 santim boyutunda, 120 lira. Üçlü kadın ev terliği seti, toplam 90 lira. Şeffaf hamur leğeni, 22 litre kapasiteli, 25 lira. Dekorlu 12 parça çay bardağı takımı seti, toplam 95 lira. Küpeli 12 parça 6 kişilik çay seti, 40 lira. Altılı magnolia dondurma kasesi seti, toplam 65 lira. Karaca zümrüt 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı, 1299 lira. Çift kişilik nevresim takımı, 180 lira fiyatı. Karaca düdüklü tencere, 6 litre kapasiteli, 759 fiyatı. Dekoratif aynalı duvar saati, 120 lira fiyatı. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Porselen standlı 7 parça baharat takımı, 320 lira. 7'li porselen baharatlık seti, 260 lira. Çift kişilik lastikli çarşaf takımı, 80 lira. Kili banyo halısı, toplam 160 lira fiyatı. Sessiz mekanizmalı duvar saati, 36 santim çapında, 60 lira fiyatı. Boncuklu altılı kahve yanı sunum tepsisi seti, toplam 120 lira. Bakarlı ayak havlusu, 50'ye 70 santim ölçülerinde, 30 lira. Meyir 8 parça çelik tencere seti, 699 lira. Üçlü kek kalıbı seti, içerisinde 1 adet yonca, 1 adet baton ve 1 adet fırın tepsisi bulunmakta, toplam 219 lira JPG. 18 parça desenli porselen yemek takımı, 685 lira. Polosu el örgü ipi, tanesi 20 lira. Melamin kek fanusu, 31 santim boyutunda, 140 lira. Desenli ikili tepsi, 60 lira fiyatı. Metal standlı 21'li baharat takımı, 400 lira fiyatı. Kaymaz tabanlı modern halı, 100'e 200 santim ölçülerinde, 310 lira. Çift kişilik saten nevresim takımı, 460 lira fiyatı. Döküm ızgara tava, 25 santim boyutunda, 350 lira. Metal standlı 7 parça baharat takımı, 199 lira. 4 katlı asılabilir dolap içi düzenleyici, 95 lira fiyatı.